İcracı makamda değiliz maalesef. Bizim icramız bu. Bilgimizi sizler vasıtasıyla onların hizmetine sunabilmek. Bizim sorumluluğumuz da bu. Daha keşke daha fazlası elimizden gelse. Evet Özlem.
Ee, Sayın Şen, sanayinin başka illere taşınmasının faydalı olacağını konuştuk. Peki İstanbul'u rahatlatacak başka neler yapabiliriz? Özellikle doğal afetler açısından eklenmesi gereken şeyler nelerdir? Ee, mesela Kahramanmaraş depreminde yaşadık bunu. Sahra hastaneleri kuruldu. Bunlar için boş alanlar gerekir. Ee, acil durumlar için e, belki farklı ekstra pistler gerekebilir. Ee, bunları Kahramanmaraş depreminde hep gördük, yaşadık. Ee, olası İstanbul depremi de e, bundan farklı olmayacak diyor uzmanlar. Bu açıdan neler yapılabilir hocam?
Öncelikli olarak tabii birçok kamu binasının bugün depreme e, hazır hale getirildiğini söyleyebilirim. Eksiklerimiz var, yapılmayanlar da var. E, hastanelerde, kamu binaları, okullar gibi. Tabii İstanbul'da öncelikli olarak viyadüklerin, alt ve üst geçitlerin depreme dayanıklı hale getirilmesinin lazım. Hala zafiyetler var maalesef. E, bakım ve onarımları güçlendirilmesi yapılmayan yerler var. Özellikle tabii tepelik bir coğrafyadan oluştuğu için özellikle istinat perdelerinin olduğu yerlere, heyelan bölgelerine şu an çok dikkat etmemiz lazım. Bu önemli. E, ve e, toplanma yerlerimizi e, eskiden hatırlar mısınız? doksan dokuzda konteynerlerde acil müdahalelerde kullanacağımız şeyler vardı. Artık onlar yok maalesef. E, bir an evvel onları hayata geçirmemiz lazım. E, ve olası bir doğal afette İstanbul'a yardımların nasıl gelebileceği yolları açık tutmanın çalışmalarını yapmamız